Roko, püfleyen küçük dinozor. İşte Roko ve sevimli battaniyesi Mumi. Mumi, Roko'nun en sevdiği şeydi. Roko ve Mumi birlikte yağmurdan saklanır, güneş çıkınca birlikte oynarlardı. Roko nereye gitse Mumi'yi de yanında götürürdü. Ve Mumi nereye gitse Roko da onu takip ederdi. Bir gün pof, pıs, Roko uçan bir şey gördü. Gökkuşağı gibi rengarenk, yuvarlak ve kocaman bir şey. Ve bu şey Roko'nun üstüne düşmek üzereydi. "Koş Roko, koş," dedi kendi kendine. "Saklan Roko, saklan." Zıp, zıp. Uçan kocaman şeyden yine kocaman değişik bir şey düştü. Tüylü bir mamut. Oy, küt. Tüylü mamut çok endişeli görünüyordu. "Balonum bozuldu," dedi üzüntüyle. Mamut o kadar üzgündü ki Roko onu neşelendirmek için komiklikler yapmaya başladı. "Roko ile oyna," dedi Roko neşeyle. Tüylü mamut gülümsedi. Bu sevimli dinozora nasıl hayır diyebilirdi ki? Peki oynayalım Roko. Bu arada benim adım da Tüylü. Roko, Tüylü'ye hava güneşliyken oynanacak oyunları ve yağmur yağdığında ne yapacaklarını gösterdi. Sonra da Tüylü'yü minik arabasına bindirdi ve onu en sevdiği yere götürdü. Birlikte lezzetli mi lezzetli Hindistan cevizi suyundan tattılar. Köprülerden, minik göllerden geçtiler. Tüylü, Roko'ya nasıl kamp yapılacağını öğretti. Ateşin başında akşam yemeklerini yerken neşeli şarkılar söylediler. Hava tamamen karardığında iki arkadaş çimenlere uzandılar. Gökyüzünde parlayan, göz kırpan yıldızları izleyerek uykuya daldılar. Ertesi sabah Tüylü yine üzgün görünüyordu. "Roko," dedi. "Seninle kalıp oynamak isterdim ama artık evime gitmem lazım. Balonumda kocaman bir delik var ve nasıl tamir edeceğimi bilmiyorum."
Roko arkadaşına yardım etmek istiyordu. Ama balondaki delikle aynı şekil ve boyutta tek bir şey vardı. Mumi. Mumi Roko'nun, dedi kendi kendine. Mumi'yi verme Roko, verme. Roko arkadaşı Tüylü'nün üzülmesini hiç istemiyordu. Mumi onundu. Ama Tüylü'nün evine gidebilmesi için Mumi'ye ihtiyacı vardı. Sonunda Roko kararını verdi. Mumi'ye son bir kez sarıldı ve "Roko Mumi'yi veriyor," dedi. "Teşekkür ederim minik dostum," dedi Tüylü. "Sen gördüğüm en iyi arkadaşsın." Birlikte Mumi'yi balondaki deliğin üzerine dikerek balonu onardılar. Ama balon hala uçamıyordu. "Unuttum," dedi Tüylü. "Balonun uçabilmesi için bir sürü ama bir sürü hava gerekiyor." Roko'nun aklına harika bir fikir geldi. Püf, püf, püf. Birden balon havalandı. "Roko, püfleyen küçük dinozor," diye bağırdı Tüylü neşeyle. "Hoşça kal Roko, seni hiç unutmayacağım. Güle güle, Roko Tüylü'yü özleyecek." Ve sonra da sessizce ekledi. "Hoşça kal Mumi." Tüylü ve balonu gittikçe Roko'dan uzaklaşıyordu. Ve tabii Mumi de. O sırada Roko havada kendisine doğru süzülen bir şey gördü. "Atkımı sana hediye ediyorum. Roko, sevgiler, Tüylü." "Yeni Mumi!" diye bağırdı Roko neşeyle. Roko yeni Mumi'yi çok sevdi. O günden sonra Mumi, Roko'nun en sevdiği şey oldu. Ve Roko'yla yeni Mumi birbirinden hiç ayrılmadılar.